Sağdan sağdan. Sessiz ol.
Allah kahretmesin. Sesi geldi.
Kendini. Neyse.
Buradan A S M R'a geçeriz.
Buradan sol. Bir şey var.
Sağdaki şey, onu vur.
Hayır, vurma vurma vurma. Benim o, benim o.
Geç.
Hayır, benim o, benim. Benim o, benim.
Altından geç, altından geç.
Bir şey olmaz, Bir şey olmaz. Benim
Adamlar diye, adamlar B'de, haberin olsun.
Ne?
Bomba burada.
Adamlar nasıl B'de ya? <laughs> Adamlar nasıl B'de ya? Benim burada ne işim var abi? Point dağıtacağım. Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Benim, mer benim mermim niye geçmedi?
Tertemiz.
Abi benim mermim niye geçmedi abi?
Lan ölüyordum. Geldiler. Heal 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 heal. Sage nerede?
Lan girmiş. Arkada arkada.
Burada mı?
C T var.
Aş City aşağısı var.
Evet, aşağıda. Solda direkt.
Sol. Aga! Ulti açmış.
Geldi geldi bir de. Öldü.
Diğeri de tünel. Çok güzel.
Akşamüstü.
Lan! Ben oynamam.
B B B B.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
B kurdu. Kapıyı kapamış, kurmamış.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağda. Helal.
Sağda adam var bebeğim, dikkat et.
Tamam.
Bir sağda yani.
Ya.
Clutch.
I am not just your healer.
Fuck yeah.
Oğlum ne oldu? Bu Hasan Can ne harbi çok kötü lan.
Hadi be. Tutamadım.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Adam hile.
Dibine.
Oha! Dönüşünü gördünüz mü?
Bir tanesinin on canı var.
Ya aldıkları silaha bak, çıldıracağım. Ay! Yanlış tuşa bastım ya. Ulan heyecandan E basmam gereken yerde Q, Q basmam gereken yerde E basıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anladım.
En azından birini vurdum.
Birini kestim.
Birinin canı otuz.
Bir düşman kaldı.
Ama bu çocuk A W P.
Helal. Sen?
Abi arkamdan gelmiş ya. Shift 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 reset shift. Gel önünde.
Bu ne ya? yetmiş sekiz.
Hayda solda hayda.
Low H P.
Ölme ne olur.
Bomba şurada. Aynen duydum.
Sonuncular kaldı.
Hadi çözüyor lan. Çözüyor. La çözdü.
Ne? Ya? Gitti ya.
Ayda çözüyor demedim mi?
¿Tú que has plantado? Que no era coña. Pensaba que era meme. ¡Oh, hostias! ¿Qué haces ahí? Uno medio.
Y otro nada. O sea,
Ah be.
Görüşürüz. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
Harika.
Bakın şimdi. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Helal be.
Çanta yolda.
Nasıl?
Sonuncusuydu.
Vallahi billahi dön.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Ah, no!
B var gibi gibi.
Mit var.
B B hepsi. Kırıyor duvarı.
Woohoo!
Güzel oturuyorlar.
Sen neden böyle
Aa, B arkası. B arkası.
Midde var, midde. Brimstone zaten kimse gelmiyor.
Reis solunda solunda.
Bir düşman kaldı.
B arkasında.
Bela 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 bela. Bela bela.
T P geldi.
T P geldi. Kapalı ama.
Giremem ki.
Biz B'ye mi kurduk?
Evet.
Nerede?
Neredeler?
Sen güçlü bir karısın diyecektim.
Kaşınıyor sonra da küsüyor. Oy.
Bak kaldırdık vurdun. Ne oldu? Güçlü bir.
Aslında onu satın al diye bir şey çıkıyor.
Biliyorum biliyorum. Ha.
Abi kendi kafamı salladım.
Arkadaşlar kapı kapalı olmadığı için daha önce dedim.
Site T S yedi. Var ya. Ona vurdum, ona vurdum, sonra gittim ona vurdum.
Bu kadar kötü oynayamazdım herhalde. C üç tane. Hayır sus.
Adamlarından getirdim.
Geldi oğlum adam geldi artık.
Ben Çiğ'le denk gelmedim.
Adam niye şimdi bana küfür etti ki?
C C.
Yük kalmadı.
Bir tane daha var burada. Burada bir tane daha var.
Ha, mermi.
Bir düşman kaldı.
Oo, bumbe. Nerede?
Son on saniye.
Arkada. Wow! Aman tanrım! Dört mü?
Aynen.
Tamam. Şimdi çürü diyor.
Mid var iki tane.
Ya. Girl. She already had hers.
Ölmedi herhalde.
Bu ne? Alayım mı silah?
Göremiyorum. B'ye girecek Heaven'dan büyük ihtimalle.
thirty seconds left.
Tamam alamaz buradan ya, gelin.
Girdi.
Heaven, Heaven.
Heaven.
Last player standing.
Geliyor ki. Bir şey bakma.
Ah oğlum adam kör vurdu lan.
If I die. No way that hits me twice.
Last player standing.
Careful now. Going up. Triple baby.
One enemy remaining.
Careful now.
Thirty seconds left.
Nice.